Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, Allah izniyle hafızlığımızı bitirdik. Bundan böyle ben de hafızım. Ben de sizden biriyim.
Görelim bakalım gerçekten de hafız olmuş musun? Ben sorayım, sen cevapla. Hucurat Suresi onuncu ayet.
İnnemel müminune ihvetun feaslihû beyne ahaveykum vettekullâhe leallekum turhamun. yirmi altıncı cüz altıncı dönüş.
Ben de mealini söyleyeyim o zaman. Müminler ancak kardeştirler. Onun için iki kardeşinizin aralarını düzeltin ve Allah'tan korkun ki rahmete şayan olasınız. Şuara Suresi seksen dördüncü ayet.
قَالُوا بَلْ وَجَدْنَا آبَاءَنَا كَذَٰلِكَ يَفْعَلُونَ. on dokuzuncu cüz on ikinci dönüş.
Ey Rabbim, bana bir hüküm ihsan et ve beni salihlerin arasına kat. Enbiya Suresi yüz yedinci ayet.
وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. on yedinci cüz on birinci dönüş.
Biz seni bütün alemlere rahmet olarak göndermişizdir. Hucurat Suresi on sekizinci ayet.
İnna Allâhe ya'lemu gaybes semâvâti vel arz. Vallahu basirun bimâ ta'melûn. yirmi altıncı cüz beşinci dönüş.
Göklerin ve yerin gaybını Allah bilir ve Allah ne yaparsanız görür.
Arkadaşlar, Allah'ın izniyle hafızlığımı güzel bir şekilde ispat ettim. Bunun şerefine herkese benden çay.
Ben istemem.
Gamze'ye çay yok.
Ne demek Gamze? Sen bana nasıl Gamze dersin?
Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mı diyem he? Gamze.
Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin.
O günler geride kaldı Gamze. Bundan böyle ben de hafızım. Kardeşinim artık.
Sen benim olduğum yerde çay ısmarlayamazsın.
Çayları kim ısmarlıyor o zaman? Bunların ikisi de hafız, kapışsınlar. Kim alırsa çayı o ısmarlasın.
Başla bakalım Hafize Hanım.
Estağfurullah, sen büyüksün, sen başla.
İlim bir sudur, önünde durulmaz. Hafızlık bir şereftir, herkese nasip olmaz.
Hafızlık bir nur, hak etmiyorsan geri dön.
Feda olsun gençlik çağımız, hafızlık son durağımız.
Sular akar akar durmaz, hafızlık yüksek mertebe, herkese nasip olmaz.
Hafızın tacı haktan bir taçtır, beşer buna ebediyen muhtaçtır.
Kur'an nazlı bir maşuk, hafız sabırlı bir aşık.
Gözleri yıldızlara, dilleri bala benzer. Dervişler der ki hafızlar güle benzer.
Arapça hoştur, hafızlıkla coştur, koştur hafızım koştur.
Hafızlık hoştur, al eline Kur'an'ı, koştur hafızım koştur.
Amellerim biçim biçim, ölürüm ben Allah için, şeytan bana düşmandır, hafızlık yaptığım için.
Ezberim biçim biçim, ölürüm ben hafız için. Alem bana düşmandır, hafız olduğum için.
Hafızlık bir sudur, içen huzur bulur. Güller güzeldir diken olmazsa, hafızlık güzeldir dertler olmazsa. Hafız sen hafız dediler, istemeden verdiler. Hafızlık bir minibüstür, bilmesini bilmeli. Son durağa gelince inmesini bilmeli. Senesi mühü alel hurdun, ben hafızlıkta hayat buldum, naber?